Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size genel kanal konseptimin dışında bir iki konudan bahsedeceğim. Beni sıkıntılandıran iki konu. Birisi ateistlik, ikincisi eşcinsellik. Bu iki konunun ikisine de bir itirazım olduğundan dolayı değil, sırasıyla anlatacağım size itirazımın ne olduğunu, niye sıkıntıya girdiğimi anlatmaya çalışacağım. Ateistlik mevzundan bahsedeyim. Ateistlik bilenler biliyordur, bilmeyenler için tekrar bir tanımını yapalım. Hiçbir dine inanmama dini. Yani bence o da bir din ama herhangi bir yaratıcıya, herhangi bir dine veya dini yaptırımlara inanmayan materyalist bir yaklaşım ateistlik. Bunu seçmek de insanların inanç özgürlüğü gibi bu inancı da seçme özgürlüğü tabii ki var. Bununla alakalı da herhangi bir sıkıntıya girecek bir durumumuz yok. Nasıl ki insanlar Hristiyanlığı seçiyorlar, Müslümanlığı seçiyorlar, putperestliği seçiyorlar. Hatta şeytana tapanlar bile olduğuna göre ateist olmalarında da bir behis, bir sıkıntı yok. Peki sıkıntılandığımız nokta ne? Bizi sıkıntılandıran nokta ne? Şimdi ateist arkadaşların günümüze gelene kadar bilimcilik, felsefe, materyalistlik bunların altyapısını oluşturuyor. Ve sürekli olarak bir dindar kesim tarafından baskıya uğranıldığı, bilimin bu şekilde gelişmediği, dolayısıyla ilerlemenin materyalist yönden sağlanacağı gibi inançları var. Hay hay, buna da bir itirazımız olamaz. Doğrudur. Özellikle Orta Çağ Avrupa'sında, belki bu Müslüman coğrafyada da olmuştur bilemiyorum ama Müslüman coğrafyada genelde dinin önünde bir frenleyici engel değil, Müslüman coğrafyasında daha çok bilimin önünü açan yönde ilerlemiştir bu. Özellikle Orta Çağ Avrupası karanlık dönemi yaşarken İslam coğrafyası en parlak dönemini yaşamıştır. Bilim noktasında da çok büyük gelişmeler İslam coğrafyasında da yaşanmıştır. Hatta o karanlık çağdan Avrupa çıkarken birçok Orta Çağ Müslüman eserlerinden yararlandığını biliyoruz, anlatılıyor, bunları duyuyoruz. Peki burada sıkıntılandığımız konuya tekrar gelecek olursa şu: her nasıl ki Müslümanlık veya Hristiyanlık bilimin önüne ilerleyemeyeceği dogmalar koyuyor diyorsa insanlar, ateist insanlar, şimdi de bilim kisvesi altında, bilim Materyalist kisvenin altında inanan insanların inanç özgürlüğünü kısıtlayıcı veya onları özellikle yeni nesil gençleri bundan döndürücü, onların işte inanmak çok kötü, materyalist olmak, ateist olmak çok iyi şeklinde çok ciddi bir medya baskısı diyelim. Toplum baskısı olmaz artık da çünkü toplum diye bir şey kalmadı. Herkes elinde bir telefon, sosyal mecra. Bu sosyal mecrada yeni nesil gençlere tabiri caizse inanılmaz bir şekilde ateist olmak, materyalist olmak, kişi eksenli bir toplum kurmak, sen önemlisin, senin neye inandığın önemli. Dini dogmalara inanıp bir sürüye katılma, bizim sürümüze katıl gibi bir söyleyiş içerisindeler. Tabii bunu direkt olarak söyleyenler de var ama yönlendiriş, tüm o bildiğiniz kodaman kodaman sosyal erişim platformları hepsi aynı yere yönlendiriyor gençlerimizi, çocuklarımızı. Ateist bir toplum ve bunun içerisinde bunu empoze ederken, bunu yönlendirirken bir de bunun yanında eşcinsellik veya eşcinsellik de demiyorlar buna, çok cinsellik. Yani artık ben 4'ten sonra 5'ten sonrasını sayamaz oldum. Bir erkek var, kadın var klasik olarak. Bir işte kadın olup erkek olmak isteyen var. Bir erkek olup kadın olmak isteyen var. Bir bunların arasında her şeyi olabilen var, bu kalemun gibi. Bir de hiçbir cinsi olmayan diye bir şey var. Bunların isimleri var kendi içerisinde. Onları da çok yanlış söylerim diye zikretmek istemiyorum. Biliyorum tabii. <clears throat> En azından birkaçını biliyorum ama yanlış zikretmekten korktuğum için. Şimdi buradaki şeyim, itirazım şu. İnsanlar böyle düşünüp böyle yaşayabilir. Toplum olarak bunları dışlamak, bunları ötekileştirmek tabii ki hoş olmayan bir şey. Doğuştan ben tanıdığım insanlar da var veya tanıştığım insanlar da var bu durumda olan. Çok da iyi insanlar. Doğuştan böyle bir hissiyatla doğmuş. Bu dediğim gibi hastalıktır, başka bir şeydir, bilemiyorum yani. Buna hastalık deyince de insanlar kızabilir. Ya bir şekilde o duygu onun gönlünde var. Velev ki bir özür olarak var ve velev ki bir hastalık olarak var, velev ki bir istek o bir şekilde var yani bu. Ve bunun o insanda olması, onu bizim toplum olarak dışlayıp, onu ötekileştirip, onun hayatı yaşanmaz hale getirmemiz çok uygun değil, doğru.
O da nihayetinde bununla doğmuş, bununla yaşamak zorunda ve biz de onu mümkün olduğu kadar bundan bağımsız, ona kafayı takmadan güzel bir kendine gelecek sağlayacak şekilde önünü toplumsal olarak açıp hayatı yaşamasını sağlamamız gerekir. Bunda da amenna. Buraya kadar bir problemimiz yok. Problem nerede? Şimdi hepimiz sosyal medya kullanıyoruz. Sosyal platformlara giriyoruz. Yani özellikle bu Amazon, Netflix, Disney Channel, bunun gibi onlarcası bütün platformlarda Allah aşkına. Yani geçen bir dizi hoşuma gitti, izliyorum. 4 bölüm geçti. Çok şükür dedim, burada bir eşcinsellik veya işte o ne deniyorsa ismi, hep cinsellik yok. Pat 5. bölümünde inanılmaz sahneler. Şimdi artık normal eşcinselliği bıraktık, bir de gruplaşma var. Böyle, yani bu kadar ya bu normal olabilir mi bunlar? Ben anlamıyorum yani. Bu kadar insanların cinsel eğilimi, tamam kimsenin uşkurunun peşinde değiliz ama insanların her filmde, her dizide, gerek yurt içinde yapılan filmlerde, dizilerde, gerek yurt dışında yapılan dizilerde sanki ilk kural bu platformlara girmenin içerisinde bu olacak. Ya arkadaş, tamam bu insanlara pozitif ayrımcılık yap, tamam göster ama her dizide, her filmde bu kadar olur mu? Yani burada benim esas endişelendiren şey şu. Bizler belli bir yaşa gelmiş, toplumda belli bir öyle veya böyle bir statü kazanmış insanlarız. Şimdi doğuştan böyle bir hissiyatı olmayan bir veya birkaç genç bu akıma kapılıp kendini garip kuraba bir yere konumlandırırsa, böyle bir şey içerisine girse, biz iyi mi yapmış olduk, kötü mü yapmış olduk soruyorum ben şimdi size. Normalde bu kadar göz önüne sokmasa, bu kadar yapmasa belki de o çocuk heveslenip öyle bir şey yapmayacak. Ya buradaki maksat şuysa, toplumdaki bu tür eğilimi olan insanları, şunu diyorum ben de, orada da bir ayrıma gitmem gerekiyor tabii ki. Çünkü orada sapıklık da var, bir mağduriyet de var. Sapıklık kısmı şu, gerçekte böyle bir hissiyatı var veya yok. Yani tamam, kadınsın, kadınlardan hoşlanıyorsun. Erkeksin, erkeklerden hoşlanıyorsun. Onlarla bir birliktelik yaşıyorsun. Bunu hoş olduğu için söylemiyorum. Yani içindeki hissiyat böyle. Ama Bunu bir fuhşiyat haline getirip ikili, üçlü, beşli, yedili neyse böyle bir şey yapmak çok mu normal? Allah aşkına soruyorum ben ya. Yani bu kadar insanların gözünün içi, ben şimdi bunu sizlerin karşısına geçip bunu söylerken bile ya doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum diye 10 kere durup düşünürken koca koca platformlar, yani olimpiyatlar mıydı Paris'te, eşcinsel gösterisi haline getirildi. Ya bu kadar yani bu iş sapkınlık haline gelmedi mi hala? Yani bunu birisi söylemiyor diye bu, yani hissiyat olan değil sapkınlık benim. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Bunu bu kadar insanların, yani küçücük çocukların, koca neyse artık, yani 18 yaşını geçti diye bir çocuk, bir genç bütün tamam fiziksel gelişimini tamamlamış olabilir ama benim de çocuklarım var 18 yaşını geçmiş. Mental gelişimini tamamlamamış bu çocuklar. Hala toplumdaki genel seyir neyse, özür dileyerek söylüyorum, genel sürü nereye gidiyorsa bunlar da peşine gidiyor. Şimdi bu çocukları böyle bir bataklığın içerisine, böyle bir sapkınlığın içerisine yönlendirmek, atmak çok mu doğru? Benim eşcinsellikteki sıkıntıya sokan, beni nasıl söylenir bilmiyorum, darlandıran şey bu. Yoksa eşcinsellere hani dinimizde tabii onun şeyleri var ama ben orayı da geçtim. Bu insanlar bu hissiyatla doğmuş ve yaşıyorlarsa onların da yaşam hakkı olduğunu kesinlikle ellerine tas tamam veriyorum. Ama bunu bir sapkınlık haline getirdiğiniz zaman orada lütfen orada bir itirazım var. Tekrar dönelim ateist bilimci arkadaşlara. Bilim kanalları içerisinde tabii ki inanan insanlar da var ama o kadar inanç bu bilim camiasında ötekileştirilmiş ki insanlar ben inanıyorum demeye bile çekinir hale gelmişler. Ne demek istediğimi anlatabildim mi bilmiyorum. Yani eskiden inanç nasıl bilimin üzerinde bir dogma, yaptırım veya onu kapsayıcı, onun gelişmesini engelleyici bir rol oynuyorsa, bugün de bilim ve ateistlik inanç etrafını o derece sarmış ki, yani bir insan bilim insanıyım deyip, bizim nesil veya bizden önceki nesiller bunu rahatlıkla söylüyor ama muhtemel Yeni bilim dünyasına atılmış gençler için bu fizik olabilir, kimya olabilir, biyoloji olabilir, her ne bilim dalıysa muhtemel bizim yaşlarımıza geldiğinde artık şimdi bile bunu görüyoruz. Ben inanıyorum diyemeyecekler çünkü o derece ötekileştirilecekler ki o derece bir zapturapt altına alınacaklar ki bu insanlar ya inanmayacaklar ya da inancın önünde yani ikisi bir arada yürümez bir hale gelecek gibi bir şey olacak. Birkaç YouTube kanalında ben bunu yaşadım. Oraya inançla alakalı bir yorum yaptığınızda bildiğiniz yani bir taşlanmadığım kaldı. Neler neler yazıyorlar, yobazlığımız mı kalmadı, inanç, neler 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 sizin gibi yobazlar yüzünden. Ya bunları yazan arkadaşlara diyorum ya. Hanginiz ne bilimin elinden tuttunuz da nereye gittiniz, neyi ne yaptınız? Hadi şu anda inancın bilim üzerinde bir yaptırımı da kalmadı, bir hükmü de kalmadı. Peki ne yaptınız? Ne yapıyorsunuz? Atom mu parçalıyorsunuz? Aynı sizin iddianıza göre bilim nedir? Özgürlüktür. Bakın, bilim demek özgürlük demektir. Bu adam isterse ata inanır, isterse ota inanır, isterse uzaya inanır, kainata inanır, isterse de Allah'a inanır. Yani sen Allah'a inanıyorsun diye yobaz olman veya dine karşı, bir özür dilerim, bilime karşı olman gerekmez. Aksine bizim dinimiz gerçekten bilseler bunun önünde ilme çok önem verir, ilmin önünü açar. Ama tabii şu da bir gerçek maalesef ve toplumu bu hale getiren de bu. Herkesin şimdi nabzına göre şerbet, inancına göre din var. Şimdi belli başlı insanlardan bu dini dinlerseniz hakikaten bu insanlar yobaz der misiniz? Bu da bir gerçek, bu da bir realite. Ama bu dini kirletir mi? Kirletmez. Dinin orijinalinde bilme karşı olan bir şey yok. Bilakis bilim sizin saklı hazinenizdir. Fizan'da da olsa onu gidip alacaksınız. Düşmanınızın elinde de olsa gidip onu alacaksınız. Hasılı beni rahatsız eden iki konu bunlar. Yani iddia ettiğinizin aynısını siz yapmayacaksınız. Bir ikincisi bu dinle alakalı, din ve ateistlik, bilimle alakalı bunu söylemek istiyorum. Nasıl ki bilimin önünde geçmişte din ilerlemesi, özellikle Orta Çağ Avrupa'sı buna İnanılmaz kötü bir örnektir. Yani bunu aynı getirip copy paste yapıp İslam dünyasına yapıştırmak. Gerçi şu anda da İslam dünyası nasıl ki Avrupa Orta Çağ'da bir karanlık dönemi yaşadı. Şu anda da İslam dünyası Orta Çağ'ın karanlık dönemini yaşıyor maalesef. Onların karanlık dediği Orta Çağ bizim için çok parlak bir dönemdi. Araştırırsanız bunların hepsini görürsünüz. Biz ilimde de, astronomide de, bilimde de çok ileri gittik ve çok büyük devletler, imparatorluklar bu sayede kuruldu. Hiçbir şey yoktan var olmaz. Bugün nasıl ki Avrupa bilime sahip çıkıyor, çok gelişmiş bir toplum gibi gözüküyorsa, geçmişte de şimdi demek istediğim özü şu, geçmişte de bunu Müslümanlar sahip çıkmış ve ileri bir toplum oluşturmuşlar. Din demek özünde ahlak demektir. Ahlaklı bir insan demektir. Hani o çok bilimle övünen, bilim adamıyız, bilim yayıncısıyız diyen insanların da hani bir iyi insan tanımı vardır. Mükemmel insan tanımı vardır. Buna kimsenin bir itirazı olamaz. Öncelikle insan olmak lazım deriz ya. Ha, o iyi insanın tanımıdır esasında din. Din bir ahlak demektir. Yani önce insan olmazsanız, neye inanırsanız inanın zaten dindar olamazsınız. Özünde bilim de şunu söylüyor. İyi insan olacaksın ve bilime hizmet edebiliyorsan edeceksin. Bilimin önündeki gelişmeleri açacaksın, bilimi ilerleteceksin. Dolayısıyla ikisi de aynı yerde yürür. Bir insan inanıyor diye çağ dışı, bilim karşıtı olmaz, olamaz, olmaması gerekir. Bir takım dogmalardan bahsederler, anlatırlar, anlatırlar, anlatırlar. İşte şundan dolayı bak şöylesiniz, böyle yobazsınız falan. Açıp baksalar bilmedikleri için böyledir. Açıp baksalar böyle hani dogmalar, işte siz de yazabilirsiniz yorumlarda. Evet abicim veya evet kardeşim öyle diyorsun ama bak şunlar şunları nasıl açıklayacaksın diye yorumlara yazabilirsiniz. Mutlaka hepsinin makul, mantıklı cevapları vardır. Demek istediğim şey şu. Bilim kendi kulvarında yürüyecek. Bunu inanan insanlara veya özellikle de genç nesle siz inanmayın. Bak doğrusu inanmamaktır, böyle bir şey yoktur gibisinden çocukların, gençlerin yarınlarını elinden almayın. Ve şu örneği hep veriyorum. Burada da vereceğim. Düşünelim ki iki tane insan doğdular, büyüdüler, belli bir yaşa geldiler. Birisi ateist oldu, öbürü dindar oldu. Ama ikisi de hani o ortak paydayı vermiştik ya, insan. Ahlaklı, dürüst insanlar. Ve sonuç olarak ikisi de öldü gitti.
Peki inananla inanmayan eğer ki bir yaratıcı yoksa farkı ne? İkisi de toprak olacak, gübre olacak, geçecek gidecek. Öyle mi? Ama bir yaratıcı varsa birisi çok şey kaybedecek. Özü de budur bu işin. O yüzden insanların vicdanını zapturapt altına almayın. Geçmişte dinin, Orta Çağ Hristiyanlığın veya bu İslam coğrafyasında olmuştur büyük ihtimal. Yaptığını siz inanan insanlara lütfen yapmayın. Din modern şey, özür dilerim, bilim modern bir şey. Buna inanırsanız ateist olmalısınız. İşte neydi? Einstein ateistti, öbür bir kötürüm bir adam vardı. O ateistti, bu ateist. Ateistlikle bilim bir arada çok güzel gidiyor olabilir. Çünkü önünüzde hani bir dogma, bir engel yok. Bu doğrudur, buna inanırım. Bilim yapan Müslüman arkadaşlar da veya inanan arkadaşlar da inanç bir gönül işidir. En nihayetinde bir gönül işidir. Oradaki dogmaları oraya koymadan bilimin kendi içerisinde kuralları vardır. İşleyiş tarzı vardır. Buna itiraz etmeden o dogmaları bir kenara koyup bilim yapabilir mi? Yapabilir. Hatta bazı yerlerde belki çok artısı da olabilir. Özü bilim kendi kulvarında ilerlemeli. Din vicdan işidir. Kimsenin sizin inancınıza veya inanmamanıza, bu arada ben onu da inanmamak da bir inançtır. O da ayrı bir kendi içerisinde dindir. Kendiler öyle dese de demese de bu böyledir. Nasıl ki inanmamak bir özgürlükse inanmak da özgürlüktür. Bunun karşılığında inanan insanlara sen inanıyorsun diye ötekileştirilmek, toplumsal baskı kurmak, onları sıkıntıya sokmak da çok, yani ben bilim adamıyım, ben bilim insanıyım, ben bilime inanıyorum, ben şöyle ahlaklı bir insanım diyen bir insana da yakışmıyor, yakışan tavır değildir. Onu söylemek istiyorum. Tekrar bu ikinci konuya gelecek olursak, bu kadar toplumun altını oymaya, bu kadar insanları ahlaki erozyona, korozyona uğratmaya hakkınız yok. Burada bir iki genç sırf sürü oradan gidiyor diye bu sürünün içerisinde giderse tabii ki buna vebal diyeceğim ama bu insanlar vebale de inanmadığı için ne söylesek boş.
Çok itirazım var, çok hazmedemiyorum bu konuyu. Yani her tarafta işte o bildiğiniz şu anda benim yayın yaptığım YouTube olsun, Google olsun, Instagram olsun, Facebook olsun, bunun dışında o platformlar olsun, her yerde alabildiğine eşcinsellik veya onlar ne diyor, çok cinsellik bir garip bir yaklaşım var. Bu konuyu çok kınadığımı, yani bu tür insanları tabii ki toplumda yaşama hakkı vardır. Onlara pozitif ayrımcılık yapılması gerekiyordur. Onları ötekileştirmemek gerekiyordur. Bunun altına imzamı atarım ama bu derece toplumu toplumsal olarak, ahlaki olarak korozyona uğratmakta kimsenin hakkı olmaması gerekiyor. Yani çok pis bir iş yapıyorsunuz, çok yanlış bir iş yapıyorsunuz. İleride yarattığınız toplumun pisliğini kendiniz bile temizlemekte zorlanacaksınız. Gerçi şu da bir gerçek, o örnek cuk diye yerine oturur mu bilmiyorum ama bir şekilde o şeyle yaşamayı öğrenmiş insanlar onun içerisinde onun öyle olduğunu bile bilemezler ama hakikaten çok kötü yerlere gidiyor toplumumuz. Bu iki konuda sıkıntılarımı dile getirmek için karşınızdayım. Sürçülisan ettiysek affola. Yine görüşlerinizi, yorumlarınızı yorumlarda bizimle paylaşırsanız, ama mümkün olduğu kadar kimseyi incitmemeye çalıştım. İncitici bir dil kullanmamaya çalıştım. Sizler de yorumlarda hepimizin ortak paydası şuysa, bu inanan da kamil insan olarak tasvir edilir, tanımlanır, tabir edilir. Veya da bilime inanıyorsanız, hiçbir şeye inanmıyorsanız insan olmakla alakalı ortak paydamız insansa, insan olmaksa yorumlarda da bu insanlığa, bu ortak paydaya dikkat ederek birbirimizi kırmadan, birbirimizin onurunu, gururunu incitmeden güzel fikir alışverişi, fikir telakkisi, fikir paylaşımı yaparsak elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışacağım. Sürçülisan ettiysek affola. Herkese sağlıklı, sıhhatli, huzurlu günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.